Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hop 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 hop. Nereye gidiyorsunuz kardeşim?
Biz Mustafa abiyle geri çektik de.
Üstü abi mi? Üstü abi kim kardeşim?
Musti bizim arkadaşımız Musti.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha?
Dalga mı geçiyorsun lan?
Abi şifre soruyor galiba.
Lan sen milletle şifreli mi konuşuyorsun?
Ya içeri girmek için.
İçeri girmek şifre... Ne şifresi lan?
Lan sen bizi buraya satmaya mı getirdin?
Bizi mi satmış? Kaça sattın lan bizi?
Abi ne para sahip oluyor ama ya.
Lan bizi parasız mı sattın şerefsiz?
Bedavaya mı sattın lan sen bizi? Değilim lan.
Ne piliyorsun kardeşim tavuk gibi? Zaten sen bu tiple bu kapıdan içeri giremezsin.
Niye ya?
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Bir şey soracağım ona.
Ne soracaksın kardeşim?
Senin adın ne?
Eşref.
Eşref. Sen bizim altımızdan mı hoşlanmadın, üstümüzden mi hoşlanmadın onu tam olarak anlayamadık.
Ben sizin ne altınızdan ne üstünüzden hoşlandım.
Ya bari içeri girip iki yumurta kırıp çıkalım ya.
Ne yumurtası ya? Zaten yemişin yemişin şişmişin duba gibi olmuşsun. Bırak yumurtayı mı yumurtayı. Sucuk var mı sucuk?
Hop! Ha sucuk dedi. Kalk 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 kalk. Devam devam sucuk dedi. Sucuk dedi. Yumurta demesen sucuk demeyecekti. Herif sucuk dedi. Sucuk dedi.
Beyler, ateşiniz var mı?
Bende var.
Rami Efendi o benim çakmağım değil mi?
Seni çakman.
Ee, gece erken bitti herhalde ha?
Ha ya içeri almadılar.
Bir sigara içelim dedik, dışarı çıktık. Bir de arkadaşlarımıza onları da içeri alalım dedik. Sigara derken bir fırça kim ondan?
Bir arkadaşa bakıp içeri girelim dedik sonra.
Aynen.
Kim o arkadaş?
İşte bir arkadaş, o da gitmiş zaten.
Ya Musti ile dışarı çıkalım dedik. Ondan sonra içeri girelim dedik falan filan böyle konuşurken. Bu çocuk geldi, bunu da içeri alalım dedik.
E tanıyorsunuz yani Musti'yi.
Gerizekalı. Musti. Musti var ya bizim kankamız.
Öyle mi? E, birlikte girelim o zaman.
Aynen. Girelim. Sen girebiliyor musun? Biz sokalım seni istiyorsan.
<laughs> Hadi yürü. Ver şunu.
Hı.
Ne haber Eşref?
Burcu Hanım, hoş geldin. Bu ne güzellik.
Teşekkürler. Arkadaşlar benimle.
Öyle mi?
Ne haber lan Eşref?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Burcu Hanım'a da o et yoksa o sakallarını var ya burada keserdim senin ha.
Sucuğu hatırlıyor musun? Sucuk diyorum sana, başka bir şey demiyorum.
Gir içeri hadi gir. Sen de gir.
Ben de geçeyim Eşref, ben de geçeyim.
Ne haber lan Eşref?
Kürdan hadi sen de gir.
Yumurtaların sucuk kokuyor.
Siz böyle oturun. Ben beş dakikaya geliyorum, tamam?
Bir ara veriyoruz. Küçücük küçücük.
Ben çok hoşlanıyorum ya. Burcu'dan.
Önce ben hoşlandım Rami.
Önce ben hoşlandım lan.
Ya sen ne anlarsın hoşlanmaktan ya? Bir kere sen çirkinsin.
Çirkin. Bana çirkin diyor ya, gerizekalı kendine bakmıyor, görüyor musun? <laughs> Sen kime çirkin diyorsun lan? He? Mal! Aynaya bakmıyor musun sen? Maymun!
Ne yap? Bakayım aynaya, bakayım da hep seni görüyorum orada.
Bak yengen hakkında düzgün konuş. Gerçekten olaylar başka yere gitmeye başlıyor. Haberin olsun birader.
Önce ben yengen dedim.
Ne zaman dedin lan sen yenge?
Onu hatırlamayarım.
Oh, bize hesaba katan yok vallahi.
Niye hesabı lan?
Bize sormadan hesap mı istedin lan sen?
Ya sen hesap bize mi gideceksin?
Ne kitleyecekmiş lan bize?
Ya abi bir kadın için değer mi ya?
Kadına lan!
Benim satarsın lan sen.
Pezevenk! Sen pezevenk misin? Pezevenk misin sen?
Bezemek miymiş?
Öyle miymiş?
Ne alalım? Bana bir tane kuru fasulye getir. Bir de pilav istiyorum. Bak pilav bol olsun tamam mı? Gelince burada sadece hepsini tek tek.
Bana da iki tane on numara kadın, on numara olsun. Az pilav koyma, ben koyarım.
Bana da bir tane çilekli içki getir ama sade olsun ha hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Müşteriler rahatsız oluyor. Bu ne bağırtı ayol?
Of o ne lan?
Arkadaşlar tanıştırayım Musti.
Öpeyim.
Terbiyesiz.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Abi mi?
Bu dedi.
Ben dediysem şerefsizim ya.
İkiniz de söylediniz.
Ya bir şey diyeyim mi? Çok güzelsiniz gibi ya.
Ay sağ ol hayatım, o senin güzelliğin.
Yok ya ben güzel değilim ki. Sen güzelsin. Ama bir şey diyeyim mi?
Ha.
Göğüslerin de benden büyük ha.
Kız sen kendi göğüslerinin farkında mısın? Şunlara bak ayol. Lıngır lıngır iyice şeyine sarkmış. Ay pardon.
Sevebilirsin ha.
Ay sevdim. Ay bu çok şeker ayol.
Ya bir şey diyeyim mi?
Seni yakından tanımak istiyorum.
Ay sen çok şekersin. Ayol bu şişme bot gibi.
Bir şey diyeyim mi? Benim göbeğimi de sevebilirsin ha.
Ay bu çok güzel. Bakayım bakayım. Ay başka şey tutmadı değil mi?
Ya o değil, o değil, yukarı. Tamam abi, tamam abi. Ben bunu istiyorum ya, ben bunu istiyorum.
Ay bu tam sıkımlık ayol.
Tamam sen onu sık, sen de onu sık. Birbirinizi sıkın hadi bakalım.
E hadi içmeye geldik. İçmiyor muyuz?
Hakikaten ya.
İçmeyelim mi?
İçmeyelim mi?
İçelim.
Hadi o zaman.
Hadi.
<laughs> Hiç gerek.
Çok eğlencelisiniz.
Sen de çok tatlısın, çok komiksin.
Yapmayın ya, canınız acıyacak. <laughs>